Herkese merhabalar. Bugün sizlere rengarenk cıvıl cıvıl iki bin on sekiz majandasını tanıtmak istiyorum. Videonun sonunda da kısaca iki bin on sekiz aile takviminden bahsedeceğim. Majanda aslında bir eğlence ajandası. Çocuklar için hazırlanmış olan bir şey. Bence ilkokul üçüncü sınıftan lise sona kadar aslında tüm çocuk ve gençlerin ilgisini çekebilecek olan bir şey. Benim elimdeki iki bin on sekiz yıllık eğlence defteri olarak hazırlanmış olan majanda iki bin on sekiz yılına özel. Ee, gördüğünüz gibi rengarenk bir kapağı var. Hem kızlar hem erkekler için uygun olabilecek sarı bir kapak. Üstünde çeşitli resimler gerçekten cıvıl cıvıl duruyor. Bu majandada hem ajanda gibi, e, yapılacak aktiviteleri çocuk not alabiliyor. Hem, e, eğlencelerini, daha doğrusu eğlenceli aktivite olarak yapacağı şeyleri planlayabiliyor. Aynı zamanda o yıl için okuduğu kitapları, filmleri, müzikleri, dinlediği müzikleri, e, not alabiliyor. Harçlığını takip edebiliyor. Yani kısacası bir ajandada olan her şey ve hatta daha fazlası var diyebilirim. Gelelim içeriğine. Bir kere majanda ilk sayfasından, e, stickerlar yani küçük etiketlerle başlıyor. İsterse günlüğüne, isterse ajandasına yapıştırabileceği birkaç sayfa bu şekilde. Bayağı bir sticker var. Şu şekilde göstereyim. Stickerlar bittikten sonra, ki dediğim gibi gerçekten bayağı bir sticker var. Bunların hepsi böyle küçük küçük görünenlerin hepsi ayrı ayrı etiket. Bittikten sonra ilk sayfası klasik ajandanın ad soyad yazılan sayfası. Ama tabii yetişkin ajandalarındaki gibi işte vergi numarası, adres vesaire değil. Ee, daha çok hani daha genç bir kesime hitap edecek şekilde okulda kullandığın ismin, süper kahraman ismin, kılık değiştirdiğinde kullandığın ismin, işte defteri kaybedersen bulacak kişiye ya da senden habersiz okuyacak kişiye söylemek istediklerin, mesajın şeklinde bilgiler var. Gerçekten hepsini dolduracaklarını düşünüyorum. Sonra içindekiler bölümü var. İşte majandayı nasıl kullanırızla başlıyor. Daha sonrasında da takvimlerle devam ediyor. Burası majandayı nasıl kullanacağınızı kısaca özetliyor. <clears throat> Başta klasik her ajandada olacak işte genel bir planlayıcı takvim var. Her ayla ilgili kısa kısa notları tutabilmeniz için. Gerçekten sayfalar çok renkli, rengarenk. Ben kısaca Ocak ayını gösterip genel olarak yani fikir edinmenizi sağlamaya çalışacağım. İlk sayfasında resmi tatiller bölümü var. Bu da yine her ajandada olan klasik bir şey. Ama farklı olarak bunda belirli veya eğlenceli gün ve haftalar bölümü var. Şu şekilde.
Ee, burada çok değişik günleri bulabiliyorsunuz. Mesela iki Ocak Bilim Kurgu Günü gibi e, ya da on beş Kasım Daha Az Eşya Kullanma Günü gibi, yirmi altı Eylül Saçma Soru Sorma Günü gibi. Gerçekten yılın tamamını eğlenceli geçirmeye yarayacak e, eğlenceli gün ve haftalar var. Burada iki bin on sekiz hedefim sayfası, hedeflerim sayfası. E, klasik defterlerde, ajandalarda olduğu gibi çizgili sayfalar yerine oda izlenimi verilmiş. Bu ajandada gerçekten bütün bölümler bu şekilde yapılmış. Ee, birazdan göstereceğim, okuduğum kitaplar, izlediğim filmler sayfaları da böyle. Bu da adeta sanki odanın duvarıymış da posterler asılmış gibi görünüyor. Ee, bu şekilde asılı olan posterlerin içine hedeflerini, e, bu yıl gerçekleştirmek istediği şeyleri ya da eğer e, çizmek istediği bir resim, yapıştırmak istediği bir fotoğraf varsa yapıştırarak adeta kendi duvarını hazırlıyormuş gibi bu sayfayı doldurabilirler. İşte bahsettiğim gibi örneğin bunları okudum kısmı, bu yıl okuduğu kitapları not alacağı yer. Ee, ama bunu kitaplık tarzında bir resim yapılmış. Kitapların üzerine yazarak not alıyorsunuz. Sanki okuduğunuz kitapları buraya yerleştirmiş gibi. Ee, ya da bilgisayar ekranına ya da deftere hani sanki not almış gibi gerçekten bir oda izlenimi verilerek yapılmış. Bence klasik çizgili sayfa modelinden daha güzel olmuş. Özellikle hedef alınan hani kesimin yaş olarak genç olduğu düşünülürse gerçekten güzel. Bunları dinledim bölümü aynı şekilde. Dinlediği, e, hoşuna giden şarkıları, albümleri yazabilmesi için. Gene bunları izledim. İsterse filmlerin resimlerini kesip yapıştırabilir, isimlerini yazabilir, filmlerden replikler koyabilir. Yani gerçekten hayal gücünü de kullanmalarını sağlayacak bir şey. Ve işte ilk sayfamız Ocak ayına giriyoruz. Ocak ayının hemen yanındaki sayfada Bruce Lee'den bir söz var. Ee, sözü okumayacağım. Yani hani her şeyi burada söylemek istemiyorum. Sonuçta belki almak isteyenler olur. Bazı şeylerin sürpriz kalmasını istersiniz diye. Ocak ayında genel olarak ayların nasıl olduğunu size tanıtacağım. Ayların e, altlarında o ayın mottosu yazıyor. Yani o ayın özlü sözü ya da işte nasıl tam olarak söyleniyor. O ayın fikri diyeyim. Yani özlü bir söz yazıyor. Gene aynı şekilde ayın ilk planlayıcısı, hani klasik her ajandada olan ayın on altısında atıyorum matematik sınavı, yirmi altısında işte gene aynı şekilde başka bir şey. Bunları yazabilecekleri ilk ay sayfası ile başlıyor.
Daha sonraki sayfa hep yapıyorumlar sayfası. Bunlar daha sonraki aylarda eğlenceli aktivitelere de dönüşüyor. Örneğin burada yatağımı topladım, dişimi fırçaladım gibi kendi verdiği fikirler de var. Ama isterseniz alta kendiniz de yazabiliyorsunuz. Ve bunları alfabetik sıra veriyorsunuz. Örneğin spor yaptığıma A diyebilirsiniz. Televizyon izlediğime B diyebilirsiniz. O gün yaptığı şeyleri burada işaretliyor. Bundan bir sonraki aydaydı galiba. Örneğin bu işaretlemeleriyle Amiral Battı oynuyor. Ee, sayfasını bulabilirsem hemen göstereyim size. Hemen açıyorum. Evet. Mesela Ocak ayında yaptığınız işaretlemelerle Amiral Battı oynayın sayfası var. Ee, yani hani bu tür daha sonraki sürpriz eğlenceler de var. Geri dönüp işte o gün e, odamı toplamamışım, gemiyi batıramadım şeklinde Amiral Battı'da oynamış oluyorsunuz. Görevleri yapmak, hani eksiksiz yapmak adına gerçekten güzel bir uygulama olmuş bu da. Günlük aktivitelerin, özellikle yapılması gereken şeylerin takip edildiği bu sayfadan sonra <clears throat> neye kaç dakika ayırıyorum sayfası var. Şu şekilde. Ee, gene kendi öneri olarak aktiviteler yazılmış. Kitap okuma, müzik dinleme, oyun oynama, televizyon izleme, spor yapma gibi. Kendiniz e, günlük olarak yaptığınız aktiviteleri de yazabilmeniz için üç tane de boş alan var. E, örneğin ayın biri pazartesi günü e, kitap okudum, kaç dakika okudum. Yani bunları yazarak ay sonunda neye ne kadar zaman ayırdığınıza bakabiliyorsunuz. Gerçekten bence bu da güzel bir şey. Sonra her ayda, yani sanırım her ayda, çünkü benim baktığım hemen hemen her ayda vardı, bir mandala sayfası var. Bu şekilde desenleri boyuyorsunuz. İsterseniz hepsini bir anda da boyayabilirsiniz ya da ayın her günü bir daireyi boyayacak şekilde o günün ruh halini yansıtabilirsiniz. Zaten önerilen şey de biraz öyle olmuş. Yani o günkü ruh haline göre boya denilmiş. Burada mutlu, heyecanlı, öfkeli, üzgün vesaire bir sürü şey yazıyor zaten. İsterseniz bunları renk atayabilirsiniz. E, Atıyorum ocağın birinde ben en içteki halkayı boyayacağım. İşte bugün nasılım? Ocağın biri, mutluyum ya da heyecanlıyım. Mutlu ve heyecanlı ya da işte sarı ve pembe renklerini atadım diyelim. İlk halkayı sarı ve pembe boyuyoruz. Ayın sonunda mandalanızın renklerine bakarak o ay genel olarak nasıl bir ruh halinde geçmiş. Yani eğlenmiş misiniz, üzülmüş müsünüz, nasıl geçirmişsiniz ayı, onu görüyorsunuz. Gerçekten da güzel düşünülmüş bir şey. Ayrıca gene her ayda alınan, harcanan harçlıkların hesabının tutulduğu böyle bir sayfamız da var. Ee, sayfa kumbara şeklinde yapılmış. Böyle bir kavanoz kumbaraya çevrilmiş gibi. Gene aynı şekilde ayın günleri yazıyor. İşte pazartesi bir örneğin. Alınan harçlık, harcanan, biriktirilen. Bu şekilde harçlığının da hesabını tutmasını sağlıyor çocukların.
Ee, gene her aya özgü olarak e, eğlence önerileri var. Örneğin burada Ocak ayında yarı yıl tatili olacağı için yarı yıl tatiline her güne bir eğlence sayfası koyulmuş. İşte atıyorum kek pişir var, arkadaşlarla dans partisi, kendine atkı ör ya da örgü örmeyi bilmiyorsan işte bu tatil öğren, kabartma tozu sirke ile volkan deneyi yap. Yani bu tarz önerileri var. Kendi otoportreni çiz. Hatta evdeki herkesinkini vesaire. Yarı yıl tatilinde örneğin evde oturan sıkılan bir çocuk için öneriler yer alıyor. Ayrıca e, önerilen aktivitelerin nasıl yapıldığına dair talimat sayfaları da var. Örneğin burada gördüğünüz gibi dikkat yanardağ patlıyor. Neler gerekiyor, nasıl yapılabilir? Bunu da adım adım, basamak basamak anlatmış. Diğer aylarda da gördüm. Örneğin işte e, şunu pişir sayfası vardı. Arkasına tarifi verilmiş. Yani hem önerileri veriyor hem de nasıl yapılacağına dair talimatlar da var. Ee, gene arada bu şekilde, yani şöyle yaklaştırayım. Bu sayfadaki gibi e, kısa hikayeler, işte eğlenceli anekdotlar, bilmeceler yer alan sayfalar da var. Evet, az önceki işte Şubat tatili için ne yapabilirsin Şey, e, sayfasının devamı olarak kuş yemliği nasıl hazırlanır? Bu şekilde e, gerçekten çok güzel, özenle düşünülmüş. Ayların hepsini dolu dolu yaşamalarını, aynı zamanda da hani ajanda tutma nosyonunu edinmelerine faydası olacak bir defter bence. Şubat ayı benzer şekilde gidiyor. Dediğim gibi önerilen aktiviteler sadece değişiyor. Genel olarak bu konsepte gidiyor. İşte bazı sayfalarda bilmeceler var. Bazılarında değişik oyunlar gene önerilmiş ya da oynanmış. Ya da dediğim gibi önceki e, ayla ilgili işte önceki ay şunları işaretlediysen böyle oldu şeklinde. Hani bir bütünlüğü de sağlayacak şekilde e, sayfalar var. Sonlara doğru işte A'dan Z'ye ben mesela kendinizi işte her harfle başlayan bir kelimeyle anlatmanız isteniyor vesaire. Gerçekten güzel aktiviteler var içinde bence. Özellikle böyle oyun takvimlerini, işte oyun önerileri olan defterleri, kitapları seviyorsanız bence çok keyif alabilirsiniz. Yani bunu çocuğunuza alıp onunla birlikte kendiniz de oynayabilirsiniz. Ona yardımcı olabilirsiniz. Ee, en son olarak da hani her ajandanın arkasında olan notlar bölümü gibi okuduğum kitaplardan sevdiğim sözler bölümü var mesela. Gezip görmek istediğim yerler bölümü var. Haritada işaretleyebilsinler diye. Ee, işte içindeki çeşitli bilmece bulmacaların yanıtlarının yer aldığı kısımlar var. E son olarak da notlar bölümüyle ajanda, yani daha doğrusu majanda bitiyor.
Yani ben açıkçası çok sevdim. Eğer o çağda bir çocuğum olsa yani kesinlikle böyle bir şeyin olmasını, kullanmasını, hem ajanda kullanmanın zevkine varmasını hem de böyle aktivitelerle günlerini dolu dolu geçirmesini isterdim açıkçası. Ee, yıla özel olması, hani bu yılın tarihleri, e, tatilleri baz alınarak yapılmış olması nedeniyle yani ileriki yıllarda kullanılamayacak olması bir tür dezavantaj. Örneğin daha önceki videomda bahsettiğim bu hayat planlayıcısı, e, bu yıl alınıp yıllar sonra bile kullanılabilir. Çünkü şöyle kullanmadığım sayfaların birini açayım. Tarihleri tamamen siz yazıyorsunuz. Hatta sıralamayı, konsepti, her şeyi siz oluşturuyorsunuz. O açıdan tek dezavantajı o olmakla birlikte yani iki bin on sekiz yılında dediğim gibi bunu hediye edecek bir çocuk varsa gerçekten sevineceğini düşünüyorum. Majandamız kısaca böyle. Şöyle sayfaları tekrar bir göstereyim. Gerçekten güzel, rengarenk. Yani benim açıkçası bu yaşta bile heveslendiğimi söyleyebilirim. Yani çok güzel bence. Gelelim aile takvimine. Aile takvimi de tamamen tesadüf eseri görüp aldığım bir şey oldu. Ee, hemen şöyle poşetinden çıkarayım. Evet, bu şekilde aile takviminde ailecek aktivitelerinizi not alabileceğiniz, işte, e, ailede kim ne zaman ne yapıyor bunu takip edebileceğiniz, böylelikle birbirinizden hani ayrı olarak kopmadan beraber bir şeyler yapabileceğiniz bir takvim. Ee, şu ilk sayfadaki örnekten göstereyim öncelikle. Bu şekilde herkes kendi isminin baş harfini yazıp işte o gün ne yapacağını yazabilir. Böylelikle baktığınız zaman ha evet bugün işte çocuk şunu yapıyordu, ben şunu yapıyordum vesaire şeklinde hani söyleyebilirsiniz. Takvim nasıl? Ee, her ay bu şekilde bir sayfadan oluşuyor. Şöyle bir sayfayı açayım. Bu şekilde Şubat ayının sayfası örneğin. Ocak ayının sayfası. Ee, ayların sayfalarında neler var? Normal dediğim gibi not alacağınız, ayın her gününün ayrı bir kareyle belirtildiği bölüm bir kere var. Bu zaten esas takviminiz. Aynı zamanda burada güzel şeyler bölümü var. O ay yapılan, yapılması planlanan ya da yaşanan, unutulmak istenmeyen güzel anıları, güzel şeyleri yazabileceğiniz bölüm var. E, mevsimin sebze ve meyveleri, örneğin Ocak ayında neler iyidir? Karnabahar, brokoli, pazı, havuç vesaire yazılmış mesela. Hani bunlar özellikle annelere güzel öneri olabilecek şeyler. Bence bu yani duvara asılabilecek bir takvim gerçekten. Sonra ortaya karışık bölümleri var. Ee, Bu ortaya karışık bölümlerinde her ay işte mesela sonraki ay nesne avı var. Atıyorum başka bir ayda evde bahar temizliği var bölümü var. Yani bunlar da gene majandadaki gibi aktivite önerileri. İşte her hafta sonu ailece bir film demiş. Hepsinde film önerileri var mesela. O hafta sonu için o film işte satın alınarak ya da kiralanarak izlenebilir. Ya da sinemada hani benzeri bir film bulunarak ailecek izlenebilir şeklinde her hafta sonu ailecek bir film önerisi mesela var. Ee, işte alternatif kahvaltılık demiş, örneğin tarif vermiş. Tahin pekmez kakaodan oluşan güzel bir tarif vermiş. İşte dediğim gibi aktivite önerisi, evde kamp yapıyoruz diye vermiş. Yani bu da aynı şekilde ailecek iyi vakit geçirmek, hem ailenin birbirinden kopmaması, aktivitelerini beraber planlayabilmesi, hem de eğlenceli, aklınıza gelmeyecek belki şeyler yaparak evde mutlu bir ortam oluşturmaya yardımcı olacak bir takvim. Ben açıkçası bu takvimi de çok sevdim. Kısaca o yüzden bundan da bahsetmek istedim. Yani böyle bir şeyin olduğunu hiç bilmiyordum daha önce. Bunların ikisi de e, yayın evini daha önce hiç duymamıştım. Çocuk ve Gençlik diye geçiyor. İkisini de aynı. Gördüğünüz gibi Aralık ayı diyor örneğin. Her hafta sonu ailecek bir film bölümünde Yürüyen Şato önerilmiş. İmparatorun Yolculuğu, Narnia Günlükleri önerilmiş. Altın Pusula, Wall-E. Yani her hafta sonu bir öneri yapılmış. Alternatif kahvaltılık olarak gene aynı şekilde e, menü önerisi verilmiş. Aile albümü bölümü var. Bu şekilde gerçekten güzel bir takvim olduğunu düşünüyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenirsiniz. İlk kez bu şekilde bir e, defter tanıtımı, takvim tanıtımı videosu yaptım. Umarım hoşunuza gider. Eğer hoşunuza giderse lütfen beğen kısmına basmayı unutmayın. Yakın zamanda benzer videolar yapmaya çalışacağım. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.